Ediyordu. Çoğulculuktan kasıt çok farklı kültürlerin yan yana yaşadığı bir dönemdeyiz. Yani tarihin geçmiş dönemlerinde olmadığı kadar. Tarihin geçmiş dönemlerinde de ne bileyim bir mahallede böyle yan yana gettel orada işte Müslümanlar, Yahudiler, Hristiyanlar var, yaklaştığı belli bölgeler işte Endülüs'te olduğu gibi görülüyor. Fakat orada bile yine kendi içinde genelde işte orada Müslümanlar, şurada Yahudiler, şurada Hristiyanlar gibi bir ayrışmalar vardı. Yani günümüzdeki kadar iç içe geçmişlik, günümüzdeki kadar yoğunlukta kültürlerin iç içe olması rastlanan bir olgu değil. Tabii bu moderniteyle başlayan, sonra küreselleşmeyle, sonra ekranlarla devam eden süreçler, bunlar hepsi etkili oldu. Yani modernleşmenin şehirleşmeyi getirmesiyle, şehirleşmede zaten evvelden olmadığı kadar farklı fikirler bir araya gelmişti. Ondan sonra ekranlı hayatlara geçilmesiyle, yani şehirleşmeyle de olmadığı kadar çoğulcu bir yapı geldi. Yani bir insan da Bauman gibi sosyologların dikkat çektiği gibi akışkan modernite diyor. Yani bir hayatın içinde farklı farklı şeyleri benimsemeye başladı. Farklı farklı kültürleri. Bırakın yani yan yana farklı kültürleri, bir insan aynı hayatında bir bakarsın İslam kültürünü benimserken bir yandan bakıyorsunuz bir ateist mesela daha yapıya, ayrı bir paradigmaya geçebiliyor. Veyahut da bir insanın farklı kültürler yaşamasının dışında aynı aile dışında anne, baba, çocukların her biri ayrı bir şey.
Evet.
Mesela babaya bakıyorsunuz, diyelim ki baba ultra seküler bir insan oluyor. Anne oldukça dindar diyelim mesela bir Hristiyan oluyor. Çocuk internetten mesela biriyle tanışıp Müslümanlığa geçiyor. Öbür çocuk hiçbir şeyle ilgilenmeyen bir apateist oluyor. Veyahut da diğer bir çocuk agnostik oluyor, şüpheci oluyor.
Hepsi mümkün bunların.
Tabii bir çocuk yani işte klasik müzik dinliyor. Diğer çocuk ondan sonra Japonya'daki belli gruplarla irtibat kurmuş oluyor. Birisi heavy metalci oluyor. Ne bileyim yani birisi bambaşka bir şey oluyor. Yani müzikten dini konudaki benimsemelerine kadar, hayata bakışa kadar aynı ailenin içinde birçok farklı görüşün olduğu tarzda bir çoğulculuk veya bir insanın hayatında çok farklı görüşlere geçebilmesi gibi bir çoğulculuk. Bu kadar sık yaşanması bunu. Tabii tarihin geçmiş dönemlerinde bir din inançta başkasına geçenler var ama bunun bu kadar yoğun olması, fikir, kültür değiştirmeleri veya aynı aile içinde bunların yan yana yaşanması bu tarihte ilk defa karşımıza çıkan bir olgu.
Evet.
Ve ekranların da bunda tabii çok çok etkisi oldu ötekiyle birleşmenin. Ama şu olmadı, şunu da görüyoruz. Yani Marx, Comte, Durkheim gibi sosyologların tahmin ettiği şeylerden birisi gittikçe dinin Toplumdaki etkinliğinin azalacağıydı. Farklı sosyolojik söylemler olsa da gittikçe tarihin ilerleyen dönemlerde dinin etkisinin gittikçe azalıp yok olacağını birçok sosyolog düşündü, değil mi? Bu aslında yine tek tip bir insan düşünüyor, değil mi? Geleceğin bireyinin Marx'a göre işte tek tip bir komünist benimseyen kimse olacak tarihin ilerleyen dönemlerinde. Veya işte birçok sosyolog daha çok böyle sekülerleşmiş, dine hiç yer vermeyen birey. Tek tip bir birey öngörüyorlardı. Dini görüşlerden arınmış, bilime daha çok önem vermiş.
Ama sanki bugün
Bilime daha çok önem verenden kastım tabii bana göre bilime çok önem vermede bir sorun yok da onlara göre öyleydi.
evet.
Bilim dinin yerini alacak söylemi olan bir Comte gibi kimselere göre öyleydi. Ama baktığımızda çoğulculuk da şunu gösteriyor. Oldukça dindar birey de bu anda var. Yani milletin öngördüğü tek tip seküler bireyler olmadı. Dinin önemi hala çok ve yoğun. Fakat çoğulculuk oldu. Peter Berger de mesela buna oldukça atıf yapar. Evet, sekülerleşmenin aslında bir oran olarak birçok yerde moderniteyle farklılaştığı da bir gerçek. Ama tek tip seküler bireylere evrilme tarzı bir şey olmadı. Yan yana dindarların da diğerlerinde aynı aile içinde bile tarihin hiçbir döneminde olmadığı kadar farklı kültürlerin açığa çıkabileceği bir döneme geldi. Bu dönem yani analizi oldukça zor bir dönem. Yani bir yandan bana göre bir İslami idealin daha zorunlu olmasını getiriyor. Yani İslami ideal...
Ben de size soracaktım. Yani bunlar için ne düşünüyorsunuz diye.
Şimdi yani ironik durumlar var. Yani bir yandan İslami ideal nedir dedik? Yani tahkiki imanın olması. Şimdi eskiden bir lükstü tahkiki iman.
Evet.
Olursa makbul diyordu herkes. Şimdi biraz zaruret gibi oldu.
Zorunlu oldu.
Bu kadar ötekilerin, farklılıkların iç içe olması, çoğulculuğun ortaya çıkması, imanınızı tahkiki yapamazsanız muhafaza etmeniz zor oluyor.
Yolda
Yani İslami açıdan makbul olan daha zaruri oldu. O açıdan bana göre bir artı bir şey var. Fakat diğer taraftan şöyle bir şey var. Ne kadar çoğulculukla farklı kültürel yapılar açığa çıksa da yine de daha çok yayılan, batıdan dünyanın diğer taraflarına yayılan, ağır basan bir şeyler de var. İşte demin söylediğimiz bu karizma, para, hazzı, ideali hayat yaşamak, anlamı buralarda bulmaya çalışmak ki bana göre anlamı buralarda bulmak mümkün değil. Daha çok idealleştirilmesi bu küreselleşme, modernleşme süreci, ekranlardan akan bilgilerle bu da ön plana çıktı. Yani bir yandan tahkiki imanın daha çok gerekliliği gibi, farklı fikirlerin akıl süzgecinden geçmesinin zarureti gibi olumlu bir şey var. Bence akıl ne zaman ön plana çıkarsa olumlu bir şeydir. Evet. Ama diğer taraftan karizma, para, hazzın ön plana çıkması gibi olumsuz bir şey var. Karizma, para, haz her ne kadar dünyada parayı elde etmek için aklı daha çok mühendislikte kullanmak gibi şeylerde aklı atıf yapılsa da Hayatın kendisi üzerine değerlendirmeler yapmakta karizma, para, haz merkezli idealler aklı ön plana çıkartan değil, aslında aklı örten yerlere götürüyor. Niye? Bu hayat üzerine düşünme, ölüm sanki yokmuş gibi yaşa demek, aslında sen gerçek neyse ona karşı kör ol. Bu hayatı irrasyonel bir şekilde kurgula demek.
Anın esiri ol ve seni bekleyen sonu bir şekilde ertele, sorumluluklarını ertele.
Evet. Çünkü geçmiş vardı, geleceğe doğru gidiyoruz.
Evet.
Yani Carpe Diem bir kafe ismi için güzel bir isim olabilir. İnsanların anlık mutluluklar için de güzel bir slogan olabilir. Ama sizi gerçekten uzaklaştırıyor. Geçmişteki yaratılmış olup olmadığınıza kör olmanızı, gelecekte ölüme doğru gidip ahiret varsa, bolgun her şeyden önemli olduğu gibi bir gerçeğe karşı sizi körleştirme süreci var.
Evet.
Yani bir yandan aklı ön plana çıkartacak bir şey var çoğulculukta, rasyonel olmanız gerekti. Diğer taraftan sizi daha çok karizma, para, haz gibi ideallere götürürken bu sefer aklı da dışlayan bir potansiyeli de içinde bu süreç barındırıyor. Evet. Ha, burada bizim yapmamız gereken, madem ki bu süreç içinde olumlulukla beraber olumsuzlukları barındırıyor, biz işte olumlu kısmından faydalanmak. Çünkü tek bir hayatımız var. Bu hayatımızda yaratılmışlığımıza gözümüzü kapamamamız, ölüme doğru gittiğimizde gözümüzü kapamamız. Ha, bu dünyada hazlar varsa bizim yani onlardan gerekli şekilde faydalanmamız ama bunları yaparken de hevamızı ilah edinmememiz. Yani.